Tolga Güleç tiyatro, dizi ve sinema filmi oyuncusudur. Tam adı Nihat Tolga Güleç'tir. 20 Eylül 1981 tarihinde İskenderun'da dünyaya geldi. Okul yaşantısı boyunca çok sayıda okul değiştirmek zorunda kaldı. İlkokula Gelibolu'da başladı, Samsun'da devam etti, Balıkesir'de bitirdi. Ortaokula da Balıkesir'de başladı ve İzmir Karşıyaka'da bitirdi. Liseyi Adana'da okudu. Üniversiteye önce Çukurova Üniversitesi'nde işletme bölümünde başladı. Ancak bu bölümü 2003'te yarıda bıraktı ve 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümü Oyunculuk Ana Sanat Dalı'ndan mezun oldu. Askerliğini Erzincan'da yaptıktan sonra ise yoğun şekilde çeşitli projelerde yer almaya başladı. Oyunculuk kariyeri boyunca çok sayıda tiyatro oyununda sahne aldı. İlk oyunculuk deneyimini 2004 yılında rol aldığı Büyük Buluşma dizisiyle yaşadı. Sonrasında Poyraz Karayel, Son Çıkış, Hayat Ağacı, Adını Kalbime Yazdım, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Gece Gündüz, Hatırla Sevgili, Kırık Kanatlar ve Leke gibi birçok dizide yer aldı. Ayrıca Portakal Suyu, Cin Geçidi, Zor Yılların Kayıp Çocukları, Eksik Sayfalar, Sürgün İnek, Kızım Gibi Kokuyorsun gibi çok sayıda sinema filminde de yer aldı. Yer aldığı projelerde sergilediği oyunculuk performansları sayesinde bugüne kadar çeşitli ödüllere de layık görüldü. 2016'da İstanbul Gelişim Üniversitesi Medya Ödülleri'nde Müfettiş Tiyatro Oyunu ile en iyi erkek tiyatro oyuncusu seçildi. 2018'de 6. Dijital Dünyanın Enleri Ödülleri'nde Fazilet Hanım ve Kızları dizisinde sergilediği oyunculuk performansı sayesinde yılın en iyi erkek oyuncusu seçildi. Abdullah Bulut Menajerlik Ajansı'na kayıtlı olarak kariyerini sürdüren Tolga Güleç şu sıralar Fox TV ekranlarında yayınlanan Masumiyet dizisinde Timur Yüksel karakterine hayat vermektedir. Ayrıca zaman zaman oyuncu olmak isteyenler için birebir oyunculuk, temel oyunculuk, sahne ve rol dersleri, konservatuara hazırlık gibi çeşitli eğitimler vermektedir. Aslen İzmir Karşıyakalı olan oyuncu koyu bir Beşiktaş taraftarıdır. Tam bir doğa aşığıdır. Hayvanları, özellikle köpekleri çok sevmektedir. Boş zamanlarında genellikle futbol oynamayı, film izlemeyi ve kitap okumayı çok tercih ediyor. Başak Burcu olan oyuncu 1.80 boyunda ve 74 kilo. Sosyal medyayı aktif olarak kullanıyor ve bu videonun hazırlandığı sırada Twitter hesabında 89.700 takipçisi, Instagram'da 298.000 takipçisi bulunuyor.